Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece Japonya'da görebileceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Ben Japonya'da böyle ilginç eşyaların, ilginç şeylerin olduğunu duymuştum ama ne olduğunu hiç görmemiştim. Videoya başlamadan önce biraz göz atayım, fikir edineyim dedim. Gerçekten de Japonya ilginç bir memleketmiş. Yani muhtemelen siz de bu videoda göreceklerinizi hayatınızda ilk defa göreceksiniz. Hadi o zaman hızlıca videoya geçelim. Bakalım dünyada sadece Japonya'da olan neler varmış. Ama videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunlardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olun ve bildirim zilini açın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Evet, dünyada sadece Japonya'da bulunan ilk şey bu gördüğünüz saydam kola. Kola dediğin siyah olur. Bunlar beyaz saydam bir şekilde yapmışlar. Yani bence soğuk su gibi duruyor. Tadı da çok güzel olmayacakmış gibi görünüyor ama hani bu bildiğiniz standart bir kola. Sadece böyle rengi saydam. Yani ben kolanın vanilyalısını gördüm, limonlusunu gördüm. Yani birçok çeşit kola gördüm ama saydam kolayı hayatımda da ilk defa görüyorum. Dünyada sadece Japonya'da ve Japonya'nın da belirli yollarında yollara böyle müzikal görseller basmışlar. Yani bunun bir amacı var mı yok mu bilmiyorum. Hani oradan gidince belki müzik çalıyordur. Hani adamlar sonuçta teknolojide ilerlemiş adamlar. Ama hani müzik çalmıyorsa bile o yolun görüntüsü bana bir tatlı geldi ya. Hani normal bir yol gibi değil de böyle daha eğlenceli bir yolmuş gibime geliyor. Abi işte adamlar Japon adamlar, zeki adamlar ya. Bu kutuları açarken böyle tırnağın takılıyor, açamıyorsun. Tırnağın yoksa zaten hiç açamıyorsun. Adamlar onun için, o tırnağını takman için böyle bir boşluk bırakmışlar. Hani bu bu kadar zor değildi ya. Vallahi <laughs> hani sene olmuş 2020, hala biz onu açmaya çalışırken tırnağımızı acıtıyoruz. Adamlar zeki adamlar ya. Bunun tam amacını anlayamadım ama bence biraz saçma, biraz da tehlikeli bir şey olmuş. Motosikletlerde, kasklarda, kadın kasklarında arkada bir delik var. Oradan saçınızı at kuyruğu şeklinde çıkarabiliyormuşsunuz. Ama hani böyle bir şeye <laughs> neden gerek duydunuz? Hani azıcık da saçın bozulsun ne olacak? Hani canından önemli mi? Bence dediğim gibi biraz tehlikeli, biraz da saçma bir şey bu. Hani böyle saçma bir şeyi Japonlardan <laughs> beklemezdim ben. Bu aslında bütün dünyada olan bir şey ama Japonya'da daha bir yaygınmış. Neden yaygın onu anlayamadım ama köpekler için gözlükler <laughs> satılıyor. Yani bu adamlar böyle her şeyi bir tatlılaştırma çabasındalar. Köpeğinize böyle gözlük takıyorsunuz. Köpek daha bir tatlı oluyor. Hani dediğim gibi bütün dünyada varmış ama Japonya'da daha fazla yaygınmış bu. Japonya'nın tren konusunda zaten bayağı gelişmiş bir ülke olduğunu duymuşsunuzdur. Adamların trenlerde koltukları dönebiliyor. Yani biz daha otobüslerde, <laughs> metrolarda oturacak koltuk bulamıyoruz. Adamlarınki dönüyor bir de. Hani istersen duvarı seyret, istersen yolu seyret, istersen tam döndürüp 4 kişi karşılıklı muhabbet de edebiliyorsunuz.
Hani gerçekten çok güzel. Adamlar hakikaten <laughs> 2020'lerde yaşıyor yani. Biz mesela arkadaşlarımla metroya bindiğimiz zaman böyle tek sıra halinde diziliyoruz. Hani muhabbet olmuyor. Ama bunlarda çevir koltuğu 2-2 karşılıklı otur muhabbetini et ya. İşte bunu gerçekten hayatımda ilk defa görüyorum. Bu gördüğünüz yarım bir tabak ve kenarında bir ayna var. Siz yemeğinizi yarım koyuyorsunuz ama ayna sayesinde sanki daha çok yemeğiniz varmış gibi, yani bir tabak yemeğiniz varmış gibi görünüyor. Bu şekilde beyinlerini kandırıp daha rahat diyet yapabiliyorlarmış. Yani bana da mantıklı geldi çünkü diyetlerde mideden önce gözün doyması <laughs> gerçekten çok önemli. Hani gözün doymuyorsa diyet falan yapamazsın. Dünyada sadece Japonya'da görebileceğiniz bir şey de bu inşaat bariyerleriymiş. Hani dedim ya, adamlar her şeyi tatlılaştırmaya çalışıyor. Yani bariyerlere de böyle tatlı tatlı şeyler koyup hani minnoş bir bariyer, minnoş bir <laughs> inşaat yapmışlar. Hani gerçekten dünyada sadece Japonya'da görebilirsiniz. Adamlar bariyerlere bile uğraşmışlar yani. Bariyerlerin güzel görünmesi için bile çaba sarf etmişler. Bugüne kadar bisikletlerinizi zincirleyebileceğiniz park yerleri gördüm. Scooterlarınızı bağlayacağınız yerler gördüm. İşte AVM'lere girerken elinizdeki fazlalıkları bırakabileceğiniz dolaplar gördüm. Ama hayatımda ilk defa şemsiye parkı görüyorum. Adamlar böyle şemsiyelerinizi kilitleyebileceğiniz parklar yapmış. Bence gerçekten aşırı mantıklı. Çünkü hani şemsiyeyi alıyorsun ya, onu taşıması bir dert, elinde fazlalık, hele bir de elinde çanta falan yoksa böyle elinde kılıç gibi tutman gerekiyor. E hadi yağmur yağmıyorsa onu niye taşıyasın? Adamlar onun için çok pratik bir çözüm yapmışlar. Şemsiye parkı yapmışlar. Gidiyorsun şemsiyeni oraya kilitliyorsun. Ondan sonra kafa rahat geziyorsun ya. Ben boşuna demiyorum. Adamlar <laughs> Japon, adamlar zeki adamlar. Bu sanırım bütün dünyada vardır ama Japonya'da icat edilen bir şey. Sırtınızın hangi noktasının kaşındığını daha rahat söyleyebilmeniz için bir tişört yapmışlar. Oradan bakıyorsunuz mesela sırtımın E noktasının altısı kaşınıyor. Yani E'nin altısı kaşınıyor. Adama söylüyorsunuz, adam gelip orayı kaşıyor. Hani biraz gereksiz gibi ama nedense buna sahip olmak <laughs> istiyorum. Ya bu tişörtten almak istiyorum. Yine sadece Japonya'da görebileceğiniz bir şey. Bu kadar teknolojik bir tuvalet. Yani başka hiçbir yerde göremezsiniz. Japonya'da yaşlı nüfus çok fazla olduğu için böyle elektronik tuvaletler yapmışlar. Hani yaşlılar daha rahat işini halledebilsin diye. Ne bileyim böyle kalkıyor, <laughs> iniyor falan. Tutacağın yeri var, bazı şeyler otomatik falan. Hani gerçekten bayağı yararlı. Bence sadece Japonya'da değil, bütün dünyada olması gerekiyor bunun. Bu gördüğünüz cips kiraz çiçeği aromalıymış. Yani ben hayatımda ilk defa kiraz çiçeği aromalı bir şey duyuyorum. Hani kirazın çiçeğinin nasıl bir <laughs> aroması var onu gerçekten çok merak ettim. Hani cipsin bir sürü çeşidini yedim ama çiçek aromalısını <laughs> hayatımda ilk defa görüyorum ya. Yine sadece Japonya'da görebileceğiniz ilginç bir şey. Çok katlı elektronik otoparklar. Yani demek ki araba sayısı o kadar çok fazla ki adamlar böyle çok katlı otoparklar yapmışlar. Hem alandan tasarruf etmek için.
Ama hani o arabalar oradan düşmüyor mu? Ya da ne bileyim benim acil bir işim olsa o arabayı oradan almam <laughs> acaba kaç saat sürecek? Ben onu merak ettim. Ama yine de gerçekten efsane bir olay. Yani Japonlar teknolojiyi konuşturmuş abi. Japonya'da pizza sipariş ettiğiniz zaman pizzanın yanına böyle yapraklar bırakıyorlarmış. Ne yaprağı olduğunu bilmiyorum ama o yapraklar pizzanın taze kalmasını sağlıyormuş. Keşke bu Türkiye'ye de gelse ya. Hani paket servis istiyorsun, soğuk geliyor, bayat geliyor. Abi şunu koysan keşke, bak ne kadar naif bir düşünce ya. Hani adam zaten onu satmış. Onu oraya koymak zorunda değil. Ama adam seni düşünüyor. Bayatlamasın, soğumasın diye o yaprakları koyuyor. Hani gerçekten çok kibar bir düşünce ya. Ben Hindistan cevizinin kesilmiş, parçalanmış şeklini yemiştim. Ama Hindistan cevizi suyunu hiç içmemiştim. Hindistan cevizi suyu dünyanın her yerinde satılıyor ama Japonya'da bu şekilde satıyorlarmış. Hani çok yaratıcı bir kutulama fikri. Böyle Hindistan cevizi şeklinde oradan kapağını açıyorsunuz, içiyorsunuz. Hani Japonlar <laughs> gerçekten ilginç bir memleket ya orası. Japonya'da kumsallarda erkekler tuvaletinin duvarları bu şekildeymiş. Çişinizi yaparken deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. Hani öyle çok da önemli bir şey değil ama nedense bir kere şu tuvaleti kullanmak istedim ya. Bir de tuvaletlere idrarınızın rengine göre sağlık durumunuzu söyleyen tablolar koymuşlar. Oradan bakıyorsunuz idrarınız ne renkse sağlığınızı size söylüyor ve ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Yani gerçekten adamlar bayağı <laughs> düşünceli insanlar ya. İşte yine Türkiye'de de kesinlikle olması gereken bir şey. Bu otobüs duraklarında oturma alanları ısıtmalıymış. Yani efsane değil mi ya? Biz burada otobüs beklerken böyle donuyoruz, hani oturamıyoruz. Çünkü oturunca orası da çok soğuk. Böyle ayakta donuyoruz. Adamlar onun için orasını ısıtmalı yapmışlar. Hani bence gerçekten çok güzel bir düşünce. Eğer böyle etrafta evsizler falan varsa onlar da sıcak sıcak orada uyuyabilir. Hani bu fikrin bence bütün dünyaya yayılması gerekiyor. Şu an bu videoda gördüğüm en havalı ve en sevimli şey, dünyada sadece Japonya'da ve birkaç tane uçakta uçakların üstüne böyle Pokemon görselleri çizmişler. Yani hayatımda gördüğüm en güzel şeylerden birisi bu olabilir ya. Hani dünyada neden diğer uçaklar bu şekilde değil, ben onu düşünüyorum. Şöyle bir uçak çok tatlı değil mi ya? Benim zaten çocukluğum Pokemon'la geçti. En sevdiğim çizgi filmdi. Şu an bu uçaklara düştüm ya. Yine dünyada sadece Japonya'da poke topu şeklinde banyo bombaları varmış. Banyo bombalarını görmüşsünüzdür. Böyle suyun içine bırakıyorsunuz. Fokur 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 diyor. Ve onun içinden de bir tane Pokemon çıkıyormuş. Yani keşke benim de bundanım olsa ya. Ben zaten Pokemon çok seviyorum. Japonya'da parklarda bu şekilde oturup ayaklarınızı sokabileceğiniz sıcak su havuzları varmış. Yani bütün gün yürüdüyseniz, ayaklarınız ağrıdıysa, işte parkta gezindiyseniz falan oturup oraya ayaklarınızı sokup böyle dinlendirebiliyorsunuz, rahatlayabiliyorsunuz.
Ama benim aklımda tek bir soru var. Orada kaç tane ayak olacak? Yani bir tek bensem güzel ama bir sürü ayak varsa ben <laughs> kesinlikle o havuza ayağımı sokmam. Yine dünyada sadece Japonya'da görebileceğiniz ilginç bir şey. Adamlar meyveleri normal şeklinin dışında yetiştiriyor. Gördüğünüz gibi beşgen portakal, işte kare karpuz, kalp şeklinde elma falan. Hani videonun başında dediğim gibi Japonya gerçekten ilginç bir memleket. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dünyada sadece Japonya'da görebileceğiniz ilginç şeylere baktık. Benim en çok dikkatimi çeken çiçek aromalı cipsle saydam kolaydı. Siz de en çok hangisini beğendiniz, hangisinin Türkiye'de olmasını isterdiniz yorumlara yazın. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.